Güneş sistemimize dışarıdan gelen üçüncü ziyaretçi. Temmuz 2025'te keşfedilen bu nesne bir kuyruklu yıldız değil, bir uzay gemisi olabilir mi? Anormal kimyası, garip yörüngesi ve yerçekimi dışı hızlanması bilim insanlarını ikiye böldü. Bugün 3I Atlas'ın ardındaki uzaylı teknolojisi ve kıyamet senaryolarını deşifre ediyoruz. 3I Atlas adını onu bulan teleskoptan alıyor. Adındaki 3I ise yıldızlararası olduğu doğrulanan üçüncü cisim demek. En büyük gizem hiperbolik yörüngesi. Bu, cismin güneşe bağlı olmadığı, sistemimizden sadece bir mermi gibi geçip gideceği anlamına gelir. Harvard Üniversitesi'nden astrofizikçi AviLoeb gibi uzmanlar, bu nesnenin aşırı düz yörüngesinin rastgele bir doğallıkla açıklanamayacağını iddia etti. Loeb'e göre bu, ileri bir uygarlığa ait bir casusluk teknolojisi veya uzay gemisi olabilir. Peki, bilim insanlarını şüpheye düşüren gariplikler neler? Birinci kanıt, anormal kimya. JamesWebb teleskobu kuyruğunda anormal derecede yüksek oranda karbondioksit tespit etti. Güneş sistemindeki kuyruklu yıldızlarda bu oran neredeyse hiç görülmez. Bu durum, cismin bambaşka bir yıldız sisteminin bambaşka koşullarında oluştuğunu gösteriyor. Yani kökeni bize tamamen yabancı. Bu kadar yüksek karbondioksit, cismin iç yapısının da bildiğimiz kuyruklu yıldızlardan çok farklı olabileceğine işaret ediyor. Acaba bu gaz, yapay bir sürecin yan ürünü olabilir mi? Belki de bu cisim bizim bilmediğimiz bir tür yaşam formu için gerekli olan bir atmosferi kendi içinde taşıyor. Ya da daha basit bir açıklamayla, çok yaşlı bir yıldız sisteminden kopup gelen ilkel ve donmuş bir kimyasal depo. Her iki durumda da bu kimyasal imza 3I Atlas'ı evrenin en ilginç nesnelerinden biri yapıyor. İkinci kanıt, fizik dışı hareket. Bazı gözlemlere göre cisim yerçekimi yasalarına uymadan hızlanma gösteriyor. Bu, cismin güneşe doğru kendini koruyan bir kalkanı veya gizli bir motoru olduğu iddialarını doğurdu. Normalde bir cisim güneşe yaklaştıkça yerçekimi nedeniyle hızlanır ve uzaklaştıkça yavaşlar. Ancak 3I Atlas bu temel kurala meydan okur gibi görünüyor. Yerçekiminin beklenen etkisinden daha fazla hızlanıyor. Bilim insanlarının bir kısmı bunu güneş ısısıyla yüzeyinden fışkıran gazların yarattığı bir jet etkisi olarak açıklıyor. Tıpkı bir balonu serbest bıraktığınızda içindeki havanın onu itmesi gibi. Ancak bu hızlanmanın gücü ve istikrarı basit bir gaz çıkışıyla açıklanamayacak kadar düzenli görünüyor. İşte bu noktada AviLoeb gibi isimler devreye giriyor ve ya bu bir motor ise sorusunu soruyor. Belki de bu cisim yörüngesini düzeltmek, hızını ayarlamak veya güneşin radyasyonundan korunmak için bilinçli olarak manevra yapıyor.
Belki de bir kalkan sistemi, güneş rüzgarını bir yelken gibi kullanarak hızlanıyor. Bu, onun doğal bir kaya parçası değil, tasarlanmış bir teknoloji olduğu anlamına gelirdi. Üçüncü kanıt, kıyamet senaryoları. Sosyal medyada yayılan en karanlık senaryolar, cismin aslında bir silah olduğu ve belirli bir zamanda dünyaya yakın geçişinin bir enerji darbesiyle iletişim sistemlerimizi çökertebileceği yönünde. Bu teoriler, cismin beklenmedik yörüngesi ve garip özelliklerini kötü niyetli bir amacın kanıtı olarak yorumluyor. Bu senaryoya göre 3I/ATLAS, sessizce yaklaşan bir tehdit. Belirlenen bir noktaya geldiğinde güçlü bir elektromanyetik darbe yayarak uydularımızı, internet ağımızı ve tüm elektronik altyapımızı devre dışı bırakabilir. Bu, modern dünyayı bir anda taş devrine geri götürebilecek bir felaket olurdu. Peki bu ne kadar gerçekçi? Şu anki bilimsel veriler böyle bir saldırı olasılığını desteklemiyor. NASA gibi resmi kurumlar cismin yörüngesinin dünya için bir tehdit oluşturmadığını defalarca açıkladı. Ancak cismin kendi ışığını yayması gibi tam olarak anlaşılamayan gözlemler bu tür spekülasyonların ateşini körüklüyor. Bu ışık doğal bir yansıma mı yoksa içeride çalışan bir enerji kaynağının sızıntısı mı? Cevap kesinleşene kadar bu tür kıyamet senaryoları insanlığın hayal gücünü meşgul etmeye devam edecek. NASA bunun doğal bir kuyruklu yıldız olduğunu söylese de gökyüzünde kendi ışığını yayması gibi gözlemler bu açıklamayı zayıflatıyor. Peki gerçek ne? 3I/ATLAS bize evrenin bildiğimizden çok daha tuhaf olduğunu gösterdi. Bu bir uzaylı gemisi olmasa bile başka bir yıldız sisteminden gelen belki de 7 milyar yaşındaki kadim bir enkazdır. Kökeni güneş sistemimizden bile daha yaşlı olabilir. Bu cismin analizi evrende yalnız olup olmadığımız sorusuna cevap vermeye yaklaştığımızın kanıtıdır. Onu belki de asla tam olarak anlamayacağız ama varlığı bile ufkumuzu genişletiyor. Onu görmesek de o galaksimizden sessizce geçiyor ve ardında devasa bir gizem bırakıyor. Her yeni veri, her yeni gözlem bizi kozmik komşularımız hakkında daha fazla düşünmeye itiyor. Belki de 3I/ATLas evrenin bize gönderdiği bir mesajdır. Bir kartpostal. Biz buradaydık diyen milyarlarca yıllık bir fısıltı. Eğer siz de görünenin ötesine geçmek, sistemin şifrelerini çözmek ve kendi hayatınızın kontrolünü elinize almak istiyorsanız hemen şimdi Deşifrelog kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.